Aha abi yavaş ya biraz.
Tamam oğlum hareket ettirme dur. Ne bakıp duruyorsun çocuğa ters ters ya? Böyle bakıyorsun tamam mı? Bu çocuk senin yüzünden böyle oluyor. Davranış bozukluğuna giriyor. Çok baskı kuruyorsun çocuğun üstünde.
Aha abi yavaş ya.
Oğlum tamam ne tatlı canım varmış dur. Yarın bir gün sahaya çıkacaksın. Davinson'la, Skriniar'la, Udoka ile nasıl çarpışacaksın sen?
Ben yatıyorum lan.
Ne yat sen hadi. Sinirlendi sana çok. Normalde şeker gibidir de sinirlendi.
Abi bilerek mi yapıyorum ama?
Oğlum bilerek yapıyorsun gibi oluyor. Anladın mı? Nurdan Başkan'ın yanına gidiyoruz, yalvarıyoruz, bir şekilde seni sahaya çıkarıyoruz. Her yere kusuyorsun. Tam Ümit Karan arıyor. Boğazına kılçık kaçırıyorsun. Yürürken merdivenden yuvarlanma la. Değil mi oğlum? Biraz şapkanı önüne koy bir düşün Zizu. Ya normal mi bunlar ya? Arıyor mu çok?
Biraz.
Ya hadi bakalım. Bugün yine benim yatakta sen yat. Tamam. Ben şişme yatakta yatarım. Öyle yapalım. Yine.
Abi özür dilerim.
Tamam oğlum özürlenecek bir şey yok da. Yani senin için diyorum ben dikkat et oğlum. Öyle olma biraz dikkatli ol ya. Et ezilmiş bir iki güne toparlar. Eti buna basacaksın çiğ eti. Var ya sabah hiçbir şey kalmaz da et yok işte. Et olsa yiyeceğiz zaten. <laughs> Bir baktım yuvarlanıyorsun. Abi abi. İyi mi?
İyi.
He? Şortunu kapat karşımda. Pascal gibi. Allah'ım ya. İnanılmaz bir çocuk oldun ya Zizu. Şu iyi mi? <laughs> Allah Allah. Ne geldin lan sen yine?
Neye giriyorsunuz lan?
Oğlum gülüyoruz işte bir şeylere, ne yapacaksın? Hayır merdivenden yuvarlana yuvarlana aşağı kadar.
Allah.
Abi abi diyor. Yuvarlanırken sesi böyle geliyor gidiyor. Abi abi. Sanki ben merdiveni uçup tutacağım.
Bu kadar kılçık yutmuş ya. Apollo'nun kılıcını yuttu sanki.
Tamam tamam yok bir şey hadi yat sen. Yatıyoruz biz de.
Full zarar ya. Çocuk full zarar ya.
Ulan. Anam abo lan oğlum bacak gitmiş ya.
Sabah o ayağının üzerine basacaksın ha. Taş gibi olacak.
Hadi git. Hadi. Gelin hadi siz için.
Hayır yani millet Şampiyonlar Ligi maçında gider sakatlanır. Bizimkisi merdivenden düşüyor.
Tamam oğlum çocuğa yüklenip durma diyorum sana. Allah Allah olabilir.
Ben bir şey demiyorum ya.
Gel hadi yavaş yavaş dur. Dur ayağına basma ha.